Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Part 5'i çekiyoruz ve Part 5'te Sanda'nın devamı Swiss Christ'ı yine.
Bugün sizlerle birlikte
Bunu da böyle krep yapmak için falan aldık.
Evet.
Onlar da kullanılıyor bu da. Sanda'nın devamı.
Şöyle.
Evet, şimdi bu taraftan
Şöyle. Ben şöyle.
Evet, açmaya çalışıyoruz. Anam.
Ben açamıyorum.
Şuradan biraz zor. Bir yandan babam da yardım ediyor. Makasla şöyle çekiverelim. Dur. Bir dakika çekelim. Makasla çekeceğim. Ha. Oldu galiba. Yırtalım mı onu? Oraya keselim bence, çıkmıyor çünkü. Heh, tamam, çıktı. Okey.
Arkadaşlar makası yere atılır mı?
Atıldı mı? Atıldı mı?
Atılır mı dedim.
Neyse. Evet. Çıkarmaya çalışıyoruz.
Şöyle yırtsak bir şey olmaz.
Dur bir dakika. Şöyle yapalım.
Ben yapayım lütfen.
Ha, sen yap bir de. Dur. Evet. Heh. Dur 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 dur. <laughs> Bu taraftan kırılmasın bir de. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Evet. Arkadaşlar çok güzel. Ben buna aşık oldum. Çok güzel.
arkadaşlar ben televizyon.
Sandalan demiştim ve yine beyaz ve tahta. Dediğim gibi sandığın devamı. Evet, partlarımız ve bölümümüz bitti. Artık bu partın da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.